Dengesiz var. Eşine karışıyor. Ha, karışamazsın da. Oradan yine tüm camiayı siz kimsiniz oluyorsunuz, sizin duruşunuzu. Ya siz, sen kimsin Fenerbahçe'ye duruşu öğretiyorsun Fenerbahçeli'ye? Her camiada kanı bozuk insan oluyor. Bu Beşiktaş'ta da oluyor, Fenerbahçe'de de oluyor, Galatasaray'da. Ya kanı bozuk demeyeyim, o yanlış bir eli şey yapmış, yanlış bir cümle kurmuş. Belki çoluk çocuktur. Düzgün düşünemiyordur. Gelip sürekli cımbızla laf çekip mağduriyet kasmalar. Cımbızla laf çekip mağduriyet kasmalar. Ulaş abiye de aynısını. Vatan haini ilan ettiler neredeyse ya. Biraz daha kalsa vatan haini diyecekler. Yok yanlış anladı, anlaşıldığın için özür dile diyor Ulaş abi.
Ya bumuş mu? Ya bunlar mı abi? Vatanını milletini seven tek bunlarmış mı? Vatanperver bunlarmış mı?
Ne bileyim yani.
Niye abi gidip o zaman Türkiye Türkiye Kupası'nı teslim etmişler o zaman ya?
Duruş, duruştan bahs. Şimdi tabii biz de Beşiktaşlara burada rencide etmek istemiyoruz durup dururken. Ben şimdi gerek yok ama herkesin üç kumpasında, üç Temmuz kumpasında herkesin duruşu belli yani.
Yok abi yok. Biz de onların yaptığı hatayı yapmayalım yani. Camia özelinde konuşmayalım.
Her tarihi yazacak herhalde herkesin duruşunu. Biz kimin FETÖ'nün karşısına dikilip kimin kupasını iade ettiğini biliyoruz yani. Kusura bakmasınlar ama bunu da söylemeden geçemeyeceğim şu noktada. E, o yüzden kimse Fenerbahçe'ye duruş dersi vermesin yani. Özellikle e, şey Beşiktaşlılar diyeyim yani. Kusura bakmasınlar, hepsini kastetmiyorum yine de. Bütün camiayı kastetmiyoruz yani. Ama Fenerbahçe'yi eleştirenleri kastediyoruz yani. Fenerbahçe'yi eleştiren Beşiktaşlı bize duruş dersi vermesin. Yani hem de bir de kalkmış at, attığı tweetler var geçmişte. Adam demiş ki e, milyon dolar, dolarların döndüğü piyasada e, şike için balık yollandığını zanneden e, adamlara adamlar diyor lan. Böyle bir tweet olur mu ya? Gerizekalı mısın yoksa gerizekalı gibi mi? Hani gerizekalı rolü falan mı yapıyorsun yani? Böyle bir şey olabilir mi yani? Adam gitmiş iki bin on iki on beş şampiyonu Trabzonspor'dur diyen Beşiktaşlı. Adamın da teknik direktörü ikinci başkanı tutuklanmış hapiste yani. Bir, bir, biraz akıl, akıl sahibi olan bir adam bu ikisini aynı potada nasıl eritir lan?
Ya
Hem Trabzon şampiyon, Kupa Beşiktaş'ın hakkı ama Fenerbahçe ölsün falan.
ya Cengiz abi.
Böyle bir mantık yok, kusura bakma yani.
Abi bir de şöyle bir şey var. Ya abi siz daha Şubat'ta deprem oldu, insanlar öldü, binlerce insan öldü. Siz orada iki maçın altı puanın peşine düştünüz ya. Ya duruş bu mu diye sorarlar adama ya.
Yani o da e, o da tartışma konusu. Ona da bir şey demeyeceğim. Kendi camiaları buna o şekilde şey yap, şey yap, yani hak verdilerse bile şey diyemiyorum yani. Ama ben Galatasaraylı ol, olsaydım, Fenerbahçeli olduğumuz için karışmadık ama bizim için fark etmiyordu. Ben Galatasaraylı olsaydım şu duruş konusunu açardım yani öyle bir noktada.
Neyse ben çıkıyorum bu arada.
Hem,
Hepinize iyi geceler, iyi sohbetler. Yarın iş var.
tamam Kadir, sağ ol canım.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Erhan abi buyur abi. El kaldırıyorsun bayağıdır.
Eyvallah. Herkese hayırlı geceler. Şimdi
Hayırlı geceler.
İyi geceler abi.
hafızamızı tazeleyelim. Şimdi hafızayı tazelerken de bazı eksiklikleri, bazı yanlışları da söylemek bir Fenerbahçe taraftarı olarak üstümüze, boynumuza yüktür. Şimdi iyi niyetli veya kötü niyetli, hangi niyetli yapıldığını bilmiyorum. Ama Fenerbahçe taraftarı maalesef dostluk adına, fair play adına veya P R kasma adına veya işte birkaç like almak adına üç Temmuz sürecinde dört Nisan günü Trabzonların bilmem ne bandanasıyla, Galatasaraylıların bilmem ne çocuğuyla, bilmem Beşiktaş'ın bilmem ne P R kasan adamlarıyla dost olup aynı odada doluşup birlik beraberlik mesajı verenler bu odada yoklar ama bana gelip de şu anda Fenerbahçe'nin üzerinde P R kasmasınlar. Tamam. Biz bunları söylediğimiz zaman ya abi ne alaka diyenler Fenerbahçe'nin üzerinden şu anda küfür edildiği zaman, hakaret edildiği zaman susuyorlar. Susmak da onlara yakışır. Yani ağır konuşacağım da konuşmak istemiyorum. Gecenin şeyini bozmak istemiyorum. Ama herkes aklını başına alsın. Fenerbahçeli ise Fenerbahçeli gibi davransın. Fenerbahçeli'nin Fenerbahçeli'den başka dostu yoktur. Dost tutmak isteyen Fenerbahçe'yi bıraksın. Tamam. Biz dostluğu üç Temmuz iki bin on birde bıraktık. Herkes haddini bilsin. Fenerbahçe'nin üzerinden kimse bu saatten sonra prim yapmasın. Herkes aklını başına alsın. dört Nisan'da senin otobüsün kurşunlandığı zaman eğer hafızanızı unuttuysanız, hani buradakilere demiyorum. Gidin Google'a bakın. Bakın size neler yapmışlar. Siz öyle bir kulüpsünüz, öyle bir camiasınız. Bizim dostumuz yok arkadaşlar. Bizim düşmemizi isteyen, bizim düşelim de işte paramparça olmamızı isteyen on yedi tane veya yirmi tane camia var. Ama hala bunu idrak edemeyen, sözüm ona Fenerbahçe'nin abileri var sözde. Ama onlar abisi değil işte. Fenerbahçe sahipsiz değil. Fenerbahçe için bedel ödeyen, bedel ödeyecek milyonlarca taraftar var. Siz Fenerbahçe'yi temsil etmiyorsunuz. Edemezsiniz de. Herkes haddini bilecek. Fener, yani burada tehdit etmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben burada da kimseye lafım yok. Benim lafım gittiği yer belli, adres belli. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'den başka dostu yoktur. Dost tutanlar gitsin.
Başka takımı tutsun. Biz Fenerbahçe'yiz. Fenerbahçe haktır. Fenerbahçe tektir. Diyeceklerim bu kadar. Hakkınızı helal edin. Başınızı ağrıttım.
Estağfurullah.
Erhan abi, abi dikkat et bak, mimlenirsin sonra seni de odalarına falan almazlar ha.
Haklısın.
Dikkat et bak. Mimli-
Sıkıntı yok. Bu saatten sonra almasınlar.
Evet abi, konuşmak isteyen buyursun.
Ya konuşmak değil de şeyi söyleyeceğim sadece. Hani hiç olmazsa bizimkiler birazcık itidalli davransın. Bu meseleden bence çıkılsın bir an önce. Çünkü yani bu diyorum yani o kadar insanın kanı var, şeyi var. Bunlar insanların hafızalarında taze anılar. Onun için bunlardan en azından bizimkiler itidalli davransın ve bu meseleden çıksınlar yani. Ben onu isterim tabii ama hani herkes kimse yani, yani kimsenin ağzı torba değil ki büzelim ama e, bu tarz böyle hani meseleyi siyasete çekeceklerse kendileri bilir yani, kendileri şey olur. Ama bu doğru bir şey değil, ahlaki bir şey de değil yani. Sen bir kulübü çıkıp efendim katliamcılarla, şunlarla, bunlarla itham edemezsin. Edemezsin ya. Hangi kulüp olursa olsun bu. Fenerbahçe'sinden, Galatasaray'ından, Beşiktaş'ından kim olursa olsun. Yani biz hani burada kategorik bir şekilde, ben normalde kategorik olarak böyle bir şeylere karşı çıkmaya e, şey değilim ama burada bir duruş olması lazım. Hep duruştan bahsediyorlar ya. Duruş o işte yani. Bir yerde bir bunlara dur demek lazım. Fenerbahçeli arkadaşlar da sadece hani böyle e, şey olarak söylemeyeyim ama e, şu çok görülüyor yani. Bizde çok böyle e, dağınık bir yapı var. Maalesef öyle görünüyor. Bazı arkadaşlarınınsa işte diğer taraftar gruplarınınsa onlar tek bir çatı altında toplanıp şey yapabiliyorlar. Biz de o şekilde dönmemiz lazım en kısa sürede ama bakacağız. Bakacağız yani. Eyvallah sağ olun.
Zor abi ya.
Cengiz abi nereye kayboldu ya? Düştü mü? Ben mi göremiyorum?